Saat dört otuz. Sahipli hayvanlar sokakta. Hayvanlarımı dışarı çıkartamıyorum. Burası, e, sokak hayvanları için uygun bir yer. Onların yaşamaları için, mutlu olmaları için. Ama, e, hayvanlar kısırlaştırılmadığı için. Şşt, hayır, yürü. Ve düzenli kontrolleri yapılmadığı için kesinlikle yürüyüş yapamıyoruz. Ee, hayvanlar dışarıda rahat şekilde gezemiyorlar. Ve bunun gibi bir sürü bir sürü hayvan var. Yani artık sürekli bir agresyon, sürekli bir saldırı. Örneğin sus, gezebilecekleri, egzersiz yapabilecekleri yer olmasına rağmen sürekli evde hapis kalmak zorundalar. O sebeple insanlar da istemeyerek de olsa hayvanların refahından vazgeçiyorlar. Bu bir kültür şekline geliyor. Yani diyorlar ya işte bazı toplumlar hayvanları çok seviyor, çok değer veriyor. Aslında bu sistemle alakalı bir şey. Yani oturmuş bir sistem varsa hayvanlar mutlu oluyor. Eğer sistem doğru yapılandırılmadıysa, sürekli böyle kavga, atarlı davranışlar, ne bileyim bazı tartışmalardan nemalanan olaylar örüntüsüne dayandırıldıysa, hayır! O zaman hayvanlar da mutsuz oluyor, insanlar da mutsuz oluyor. Şimdi dışarı çıktım ama tekrar eve gideceğim. Çünkü sürekli agresyon. Onun için bugün yürüyüşten vazgeçtim. Yani hayvanlar yine evde hapis ve insanlar yine e, şikayet edecekler köpekleriniz havlıyor diye. Ama e, köpekler için uygun bir alan sağlanmazsa, bir yaşam ortamı sağlanmazsa havlaması kadar doğal bir şey olamaz. Biz nasıl konuşuyorsak, kavga ediyorsak, duygularımızı anlatıyorsak onlar da bu şekilde anlaşıyorlar. Eğer bu hayvan kısırlaştırılmış olsaydı ya da bir sahibi tarafından sosyalleştirilmiş olsaydı ben şu anda köpeğimi rahatça gezdirebilecektim. Cooker küçük bir hayvan ve şu an e, korkuyor. Şimdi yürüyüş yaptırmayıp, egzersiz yaptırmayıp evde e, kapalı alanda bıraksam, hayır!
Bu sefer havlıyor. Ee, yani küçük çocuğu olan, işte emekli olan ya da sabah erken işe gidecek olan, mesai yapan insanlar rahatsız oluyor haklı olarak. Ben de rahatsız oluyorum kendi köpeğim olduğu halde. Ama sorun insanlarda değil, sorun sistemde. Ee, yani hepimiz hayvanları seviyoruz ama uygun şartlar oluşmadığında sokak hayvanları e, diye bir kavram olmamalı. Onların yaşam hakkını koruyacağız, besleyeceğiz, sağlıklarını e, takip edeceğiz. Ama e, kendi sağlığımız da önemli, komşularımızın sağlığı da önemli. E, tüm bunların yerine getirilmesi için insanların e, fedakar, özverili ve dürüstçe çalışması gerekiyor. Ee, yani samimiyet olduktan sonra çözülemeyecek sorun yok. Ben öyle düşünüyorum. Örneğin sahipli. Bunu kontrol edecekler. Ya da işte barınak yetkilileri mi artık kimse, onlar belirli aralıklarla hayvanı kontrol edecekler. Niye kısırlaştırılmadı? Yani erkek köpek tamam, yani dişiler öncelikli. Hayır. Ama erkek köpeğin de kısırlaştırılması gerekiyor. Çok güçlü bir hayvan ve sürekli saldırıyor etrafa. Kızımın kardeşi gelmiş. Ona çok benziyor zaten. Ve hemen tanıdı. Böyle pencerelere tırmandı. Bağırıyor, çağırıyor, miyavlıyor. Açık renkli. Aynı ona benziyor zaten. Bizimkiler mamalarını yediler. İki tur. Akşamdan da tabaklarını doldurmuştum. Şimdi kalanlarını da Kızımın kardeşi yiyor. Tabii buradakiler onu istemiyorlar. Hemen bir rekabet içine girdiler. Bugün de hava çok sıcak, Eylül sıcağı. Tabii ki bir hayvanı sahiplendiğimiz zaman, bir canı sahiplendiğimiz zaman bizim pazarımız olmuyor. Önce onların saatini düşünüyoruz. Onların karnı acıkmıştır diye erkenden kalkıyoruz. Sahiplenmek ve bakmak ayrı şeyler. Şimdi kardeşini gördüğü için evde zapt edemiyorum. Dışarıya çıkacağım diye yırtınıyor. Kim gelmiş anneciğim? Hı? Kim gelmiş bebeğim? Yeni anne mi gelmiş? Bu anneleri ben anlamıyorum. Yavrularını bırakıyorlar, geliyorlar. Karnını da doyurdu. Sabahleyin kuru mama verdim, sularını tazeledim. Üstelik e, soğuk su koydum. Artık korkmaya başlıyorum soğuk sudan hasta olurlar diye. Ve bazıları da hasta oluyor. Hemen sesleri değişiyor. Çünkü artık Eylül'deyiz yani. Ne kadar Akdeniz iklimi olsa, çok sıcak bir yer olsa da Eylül kendini gösteriyor. Eskisi gibi değil. Bir Haziran, Temmuz, Ağustos ayında nefes alamıyorduk. Boğuluyorduk resmen. Nefes alabilmek için klimayı çalıştırıyorduk. Ama şu anda çok rahatız. Yani en azından nefes alabiliyoruz. Nefes aldığımız için kendimizi şanslı hissediyoruz. Ama tabii ki çok sıcak yine dışarısı. Yani hadi bir şuraya gideyim, bir yarım saat yürüyeyim denmiyor. Sıcakların geçmesini bekliyoruz. Kışın da bugünleri arayacağız ama işte ne yapalım yani, insanoğlu.
Kedim şu an mutlu havadan. Yazın baygınlık geçiriyordu resmen ama sıcağı seviyor kediler. Ama şu anda çok mutlu. Eylül onun için çok iyi. Zorlanmıyor. Sıcak onu zorlamıyor. Mutlu yani. Minderini de koydum kızımın. Gitti mi? Gitti mi? Nedense dişi kedileri hiç sevmiyor kedimi ya. Hiç sevmiyor. Değil mi bebeğim?